Yeni bir Yıldırım Bey vakası olursa neler yapılabilir diye işte canavar müşteri, çita, böyle özellikler üzerinden taktiksel bir çalışma yapmak istedim. Verdim ultimatomu, çağırdım herkesi.
Gereken ultimatomu çok net bir şekilde verdiğimi düşünmüştüm ama
<clears throat> Şey aslında ben yani bir daha olmasın diye önlem olarak.
olmayacağını düşünüyorum.
Olay aydınlandığına göre bana müsaade. Önceden verilmiş bir sözüm var. Arkadaşlar yarın görüşürüz.
Burak Bey nereye? Yani ne tarafa gidiyorsunuz? Beni de bırakır mısınız?
Tamam gel.
Görüşürüz. Çok tatlı oldu böyle. Tekrarlayalım. Çok eğlenmeyin.
Ferruh Bey silginiz düştü.
<laughs> Haydi.
İyi günler Demir Bey. İyi günler arkadaşlar. İyi günler hepinize. <laughs> Görüşürüz.
Oldu. Ben de Selin'e yetişeyim o zaman. Görüşürüz şirkette.
Demir Bey buyurun oturun. Ben müşterilere bakayım. Malum uzay yok biliyorsunuz.
Senin işin varsa seni de tutmayalım. Gidebilirsin.
O zaman izninizle ben de çıkayım Demir Bey. Otobüsü kaçırmayayım.
Tabii tabii. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Sağ ol. Ya 5 dakikada çil yavrusu gibi dağıldılar. Büyük korkuyorlar senden söyleyeyim.
Kahve teklifinin altında gizli emeller vardı demek.
Aslında sana sormak istediğim soruyu önce Ayda'ya sordum. Ama senden korkusuna cevap veremedi.
Beni ilgilendiren ne sormuş olabilirsin acaba Ayda'ya?
Yani ne zaman izin kullanabileceğini.
Zor soruymuş gerçekten.
Yani sürpriz bir tatil rotası çiziyorum. Ya gerçi sürprizlere açık mı onu da bilmiyorum. Ona yola gidince bakacağız.
Onu bilmem de bana sürpriz olduğu kesin. Biraz beklemen gerekebilir İbo. Şu an şirket bayağı karışık. Ama rahatladığımız an ilk izni Ayda'ya kullandırtırım.
Ya kralsın Demir ya. Eyvallah.
Bunu onlara da söylesene ara sıra.
İbo ya. Çok yoruldun sen de. Hadi bırak gerisini ben hallederim ha?
Ya yorulmadım, keyifle yapıyorum da sen burayı tek başına nasıl idare edeceksin Ayda?
Bilmiyorum. Yani Uzay abinin ne zaman döneceğini bilsem ona göre daha başka elemanlar alacağım. Ama
Şöyle yapabiliriz. Ya ben haftada bir gece klinikte nöbetteyim. Ya diğer akşamlarda buraya gelirim. Ya sen gününüze birini bulsan yeter.
oldu. Yorgun argın gelip bir de kafeyle mi ilgileneceksin? Yok canım olmaz öyle şey.
Yani belli ki sen her akşam burada olacaksın. Yani vakit geçirebilecek daha güzel bir yer düşünemiyorum.
Pardon, bakar mısınız?
Ay, tabii.
Sen dur, ben ilgilenirim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Demir Bey gitti mi?
Ay gel gel gitti çoktan.
Kaç saattir sokaklara dolanıyorum onun yüzünü görmeyeyim diye ya. He anlat dinliyorum.
Neyi?
Ay Ayda bir de öyle o gözlerini kocaman açıp böyle hiç bilmiyormuş gibi. Neyi diye sormuyor musun bana? Bayılıyorum sana ya.
Ya Merve saçmalama yok öyle bir şey. Hem bak, duyacak, yanlış anlayacak ne olur ya.
E siz sürekli berabersiniz ama. Ya sen veterinerdesin ya o kafede.
Ben seninle yardım olsun diye. Yani proje konuşmaya gittim ben veterinere o gece.
Gece. Hani sen sadece sabah malzemeleri almaya gitmiştin? Kızım bu işin gecesi de mi var yani şimdi? Allah'ım çok heyecanlı ya. Çok heyecanlı gerçekten.
Ne olur sus tamam. Bak bu gece ben bizim evde konuşuruz tamam mı?
Bir kahve, bir dilim kurabiye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.